Ee, Sadreddin, ben seninle İpek'le ilgili konuşmak istiyorum.
Dinliyorum, konuş.
Ee, sen ne kadar seviyorsun İpek'i?
Yani hayatımı İpek'ten önce ve sonra diye ikiye ayırabilirim.
O kadar yani.
Bu kız bana kendimi iyi bir insanmışım gibi hissettirdi Sema. O kadar samimi, o kadar saf ki anlatamam. İnsan gibiyim ya bayağı. İnsan.
Benim tek korkum senin kalbinin kırılması.
Niye ki?
Ne bileyim. Sadreddin, sen benim için çok değerlisin biliyorsun değil mi?
Biliyorum tabii ki. Sen de benim için öylesin ama şimdi sen niye durup dururken bana İpek'i sordun? Niye açtın bu konuyu?
Efendim?
Sinan'ı aldık. Anasının evine bırakıp geliyoruz.
Sinan'ı kurtarmışlar.
Çok şükür.
Yalnız eve bir doktor moktor bir şey lazım.
Ne oldu?
Sefer yaralandı.
Ciddi değil değil mi?
Ya yok, canavar gibi. Ama yine de bir doktor lazım tabii.
Tamam, ben hemen doktoru ayarlıyorum.
Ne oldu? Biri mi vurulmuş?
Sefer ama ciddi bir şey değilmiş. Ben gidip evdekilere haber vereyim. Gözümüz aydın. Sinan'ı kurtarmışlar.
Oh. Çok şükür. Poyraz iyi miymiş?
Vallahi bilmiyorum, onu sormadım. Ama o da geliyordur herhalde şimdi.